Ne diyeceğimi unuttum. Kutuyu çoktan açtık, o yüzden direkt tanıtım. Merhaba arkadaşlar, bugün Motordante hakkında biraz konuşacağım. Kısa bir giriş ve asıl incelemenin dört beş hafta sonra geleceğini söylemek istiyorum. Bu elime daha yeni geçti. iki üç kez kullanma fırsatım oldu. Kutudan çıkanları göstereyim. Kendisi çıkıyor Motordante'nin. Bir elektrik ünitesi, iki tane de bu küçük huniden çıkıyor. Bu küçük huniyi çok beğenmedim açıkçası. Motordante ne işe yarıyor bilmeyenler için şöyle göstereyim ve söyleyeyim. Motordante, eğer bir Comandante değirmeniniz varsa isminden de anlayacağınız gibi bu değirmeninizi sizin kol gücünüzle çevirmeniz yerine elektrik gücüyle çevirmenize ve kahvenizi öğütmenizi sağlıyor. Oldukça ağır bir ürün. Bu videoda ilk izlenimlerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle malzeme kalitesi oldukça iyi, çok başarılı. Yani gerçekten hissiyat olarak çok iyi, hiçbir şey olacakmış gibi durmuyor. İkinci nokta, gayet iyi çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Sonra da birkaç kozmetik ve benim beğenmediğim özelliklerinden bahsedeceğim. Ve beğendiğim yanlarından da bahsedeceğim. Bu alet yirmi dört voltluk bir elektrik gücüyle çalışıyor ve dakikada seksen ile doksan altı tur arası dönüyor. Bu ne demek? Aşağı yukarı saniyede bir nokta iki ile bir buçuk tur arası gibi dönüyor. Bu da zaten aşağı yukarı bizim normal şartlarda çevirme hızımız. Tabii ki bunu takıp şöyle deli gibi çevirirsek durumlar farklı. Muhtemelen değirmenimize de zarar verebiliriz. Ama Motordante zaten belli bir hızı geçmediği için herhangi bir problem yaratmıyor. Bir diğer nokta, uyguladığı güç, yani tork iki nokta dört Newton metrede kalıyor. Ural'ın, yani bu ekipmanı üreten arkadaşım bana söylediği bilgiye göre Comandante aşağı yukarı iç kısmında dört Newton metre torka kadar dayanıklı. Bir diğer teknik veri bir bölü yüz oranında bir redüksiyon var. Yani aldığı gücün tamamını buraya aktarmıyor. Bir diğer nokta, Bu on off yani aç kapa düğmesiyle beraber motor yumuşak kalkış ve yumuşak duruş, yani soft start ve stop özelliğine sahip. Yani başladığınız gibi tüm gaz çalışmıyor. Bir ivmelenmeye sahip oluyor. Gene bitirirken de ivmelenerek ters yönde bu çalışmasını bitiriyor. Bu ne demek? Eğer siz bunun içine, değirmeninizin içine kahveyi koyduğunuzda tüm güçle çalışmaya başlarsa muhtemelen bir yerlere bir zarar verecek. Çünkü etkiye tepki oluşacak. Haliyle içinde kırılabilecek plastik parçalar mevcut olabilir. Bunun önüne geçmek için bu yapılmış. Dıştan besleme haznesi. Üreticinin önerdiği çalıştırma yöntemi tüm kahveyi içine koyup çalıştırmak değil. Motordanteyi yerleştirdikten sonra çekirdekleri tek tek beslemek. Bunun da sebebi şöyle açıklanmış. Normalde biz kahvemizi koyup öğütmeye başladığımızda şu şekilde el hareketlerimizden ötürü kahve tamamıyla bıçakların üzerinde aynı pozisyonda durarak bir basınç oluşturmuyor. Yani bir hareket söz konusu. Bu da bıçaklara olan basıncın azalıp artmasına sebep veriyor. Bunu şöyle açıklarsam muhtemelen çok iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Piyasada espresso ve filtre kahveler için ayrı tipte öğütücüler var. Espresso değirmenlerimizde filtre yapmıyoruz, filtre kahve öğütmüyoruz. Filtre kahve öğütücülerimizde çoğunlukla espresso öğütmüyoruz. Bunların arasındaki temel fark, espresso yaptığımız öğütücülerde bir, bir buçuk belki iki kilo kahve üst üste duruyor. Haliyle bu bıçaklara bir basınç uyguluyor. Sabit bir basınç. Ama filtre kahve makinelerinde ise, filtre kahve öğütücülerinde ise daha doğrusu makineyi çalıştırdıktan sonra öğüteceğimiz miktar kadar atıyoruz. Yani tüm kahveyi orada barındırmıyoruz. Aynı sebeple Motordante'de gene taktıktan sonra tek tek beslememizi öneriyor. Yani filtre kahve öğütücülerindeki gibi. Tabi burada bir handikap söz konusu oluyor. Bu da ne? Başında duracaksınız böyle tek tek falan iki üç iki üç çekirdekleri atacaksınız. Bu da açıkçası birazcık e, zaman kaybına yol açabiliyor. Daha büyük bir hazne olsa biz koysak ve kendi kendine kademeli şekilde inse belki daha iyi olabilirdi. Benim gözümden kötü noktalardan bir tanesi, hem iyi hem kötü noktalardan bir tanesi bu. Bir diğeri kozmetik olarak şu yukarıdaki iki tane alyan kısmını çok beğenmedim açıkçası. Olmasa olabilirdi. Bir diğer nokta, Bu adaptör girişi yukarıda değil yanda olabilirdi. Ama bunların hepsi iyi bir şekilde açıklanmış durumda. Neden orada olduğuna ya da neden neyin nasıl yapıldığına dair tüm açıklamalar mevcut. Üretici dersine bayağı çalışmış durumda. Şu anki satış fiyatı bin T L yanılmıyorsam. Ön satışta, ön siparişte altı yüz yetmiş altı yüz seksen lira gibiydi. Alınabilir mi? Bence makul bir fiyatta. Eğer tek öğütücünüz Comandante ise ve çok fazla kahve yapıyorsanız, özellikle espresso ve Türk kahvesi ya da batch brew yapıyorsanız, yani altmış yetmiş gram kahve demliyorsanız sürekli günde birkaç defa, oldukça iyi bir yatırım olabilir. Sizi de büyük uğraştan kurtarabilir. Ama ben günde iki kahve yapıyorum ve altmış yapıyorum vesaire gibi on beş yirmi gram öğütüyorsanız çok da gerekli bir ürün değil gibi duruyor. Bir diğer, e, çok eleştirilen noktalardan bir tanesi bunun pille çalışmaması. Bence şu aşamada gerek yok. Eğer pille çalışmasını istiyorsak zaten birazcık aslında işin doğasına aykırı bir hareket etmiş oluyoruz. Yani dağda bayırda eğer bununla öğütme yapacaksak hani o zaman bunu niye aldık yani? Dağda bayırda da kolumuzla çevirebiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu hızlı bir giriş videosu. Bu ürünü incelemeye başlıyorum. Bu videonun yayınlandığı tarihten dört veya beş hafta sonra uzun kullanım testimi birkaç, e, veriyle beraber sizlerle paylaşacağım. Hem Red Clix'te, hem normal Axe'da, hem elle öğütmede, hem Motordante ile öğüttüğümüzde neler oluyor, neler değişiyor, tatta nasıl değişiklikler var, olumlu, olumsuz. Genel olarak bu bir aylık beş haftalık kullanım dönemimde nelerle karşılaştım, olumlu, olumsuz, bunları sizlerle paylaşacağım. Bu arada kanala abone olalım, videoları da like atmayı unutmayalım. Videoları izleyenlerin aşağı yukarı yüzde yetmişi kanala abone değil. Abone olursanız ücretsiz bir şekilde çok sevinirim. Görüşmek üzere. İlk izlenimlerim...